Bu kadar büyük bir organizasyonu hocam sayesinde buraya getiriyoruz. Profesyonel arenada devam ettirerek bu ön yargıyı kırmaya çalışıyoruz ülkemizde. Bütün boks camiası bilir Katie Taylor vardı. Ben de onun yolundan şu anda devam ediyorum. 1998 Samsun doğumluyum. Türkiye şampiyonu, Avrupa ve dünya dereceleri olan milli sporcuyum. Profesyonel boks kariyerime devam ediyorum. Şu anda 3 maçım var. 3'ünde nakavtla kazandım. 4. maçıma çıkacağım.
3 ay öncesinde başlayan bir program ve bu program sonrasında bugünkü seviyeye getirdiğimiz, yani bir ay sonra tamamlayacağımız WBC Asya kemer maçına hazırlıklarımızı yoğun bir tempoyla tamamladık. Bundan sonraki süreçte daha çok hız ve teknik çalışarak sporcumuzu tam hazırlamış olacağız.
Yoğun bir süreç oluyor. Antrenmanlarımız güzel bir şekilde devam ediyor. Düzenli, planlı, programlı bir şekilde devam ediyoruz. Her sporcu bu seviyeye çıkmak ister. Amatörde zaten Avrupa ve dünya olarak bir sürü derecem var. Profesyonelde de dünyanın en büyük 5 federasyonundan birisi WBC, hatta en büyüğü. Böyle bir gecede WBC Asya Dünya Şampiyonluk kemerini oynamak benim için çok üst seviye ve güzel bir durum.
Burada yapacağımız maçta WBC gecesi Samsun tarihinde en büyük kemer gecesi olarak değerlendiriyoruz. Zaten tarihte böyle bir gece yapılmadı. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız bu geceye tüm dünya şahitlik etmiş olacak. Dünyadan takip edilecek bir maç. Bizim burada 2 WBC maçımız olacak. 7 tane profesyonel boks maçı yapacağız. 7 profesyonel boks maçının 2 tanesi kemer maçı olmuş olacak ve 2 tane kemer maçı zaten çok fazla alışılmış bir şey değil. Samsun tarihinde de olmadığı için bizim için, daha doğrusu Samsun için, hepimiz için çok büyük bir gurur, çok büyük bir etkinlik.
Bence bir sporcunun en büyük motivasyon kaynağı doğru, düzgün ve planlı bir şekilde çalışmasıdır. Zaten gerçekten hedefi olan bir sporcu kendi uyku saatini, kendi uyanma saatini, beslenmesini, her şeyini düzenli yapmasını gerektiğini bilir. Aynı zamanda tabii yanımızdaki insanlar, bizi çalıştıran antrenörler, hocalar, menajerlerimiz hepsi çok önemli. Mesela Resul hocamla arada mental antrenmanlar yapıyoruz. 27 yaşındayım, yıllardır milli takımdayım ve hayatımda ilk defa mental antrenmanı mesela Resul hocamla yaptım. Çok farklı yöntemler ve çalışmalar gerekiyor.
Sporcunun en önemli özelliği bence karakterli olması gerekiyor. Verdiği veya verilen bütün ödevi tam manasıyla yapması gerekiyor. Bir öğrenci gibi zamanında kalkıp zamanında yatmalı, dersini tam çalışmalı. Yapılacak olan bütün antrenman sisteminin tamamını kendi üzerinde benimsemeli. Çok fazla antrenman yaptığımız zaman başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Ama doğru antrenman yapmak, doğru antrenman yaparak ilerlemek her zaman daha büyük başarı getiriyor. Fazlı Us, Urguya Us'un babası antrenörüdür kendisi. Bugüne kadar yaptırdığı antrenmanlarla ve başarıyla doğru antrenman şeklini yaptırmış olduğunu gördük. Tabii biz aynı şekilde benim de kendi sporcularım var. Kendi sporcularım üzerinde uyguladığım yöntemler var. Dünyanın değişik yerlerinde değişik antrenörlerin, birçok antrenörün yaptığı uygulamalar var. O uygulamaları peyderpey başarılı olanlarını kendi sporcularımız üzerinde uygulayıp başarılı olmaya çalışıyoruz ve birçok yerde başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Şöyle söylemek gerekirse bir hocam vardı ilkokuldayken beni keşfeden hocam.
Beden eğitimi öğretmenimdi. Sedef Hoca bana aynı şu şekilde söylemişti. Kariyerin ne kadar yükselirse, ne kadar güzel yerlere gelirsen çevrendeki insanlar da o kadar değişiyor. O zamanlar popüler bir sporcuydum ama şu anda daha popülerim bence bana kalırsa. Ve o zamanlar sosyal medya biraz daha gerideydi. Şu an sosyal medya geliştiği için daha çok göz önünde bulunuyoruz. Başarılarım arttıkça o zamanki durumu da içine katarsak insanlar tarafından övgüyle karşılanıyordum. Yani aslında ben bunu tek cümleyle söyleyeyim. Amatöre göre iki katı çalışmak gerekiyor çünkü oradaki sergilediğimiz performans çok başka. Bunun için Resul Hocam gibi profesyonel kişilerden yardım almak gerekiyor. Bir de amatörde devlet desteği var ama profesyonelde devlet desteği olmadığı için biraz sponsorluk görüşmeleri bizi yoruyor bu konuda.
Daha fazla çalışmak gerektirdiği için ben sporcu mantalitesi açısından profesyonel boksun çok daha zor olduğunu düşünüyorum. Siz burada zaten her şeyiniz buna odaklıyorsunuz ve sporcuyu bu noktada taşıyabilmeniz biraz daha zorlaşıyor. Az önce Urguya'nın da söylediği gibi devlet desteği amatör boksa çok fazla ama profesyonel boksa daha az olduğu için tabii başarıyı yakalamak da daha zor oluyor.
Şimdi sporcu bir aileden gelmenin avantajları tabii ki de var. Genç yaşta başladım. Çok 4 yaşından beri spor yapıyorum. İlk spora boksla başlamadım. Yüzmeyle ve jimnastikle başlattı aile. Aile sporu bildiği için, sporun içinden geldiği için sürekli desteklediler. Sürekli takip ettiler. Zaten babam boks antrenörü olduğu için antrenmanlarımla, bütün amatör hayatımdaki başarı öykümle hep o ilgilendi. Yeri geldi benimle milli takımlarda kaldı, yurt dışına gitti. Bayağı bir uğraş sergiledi. Dezavantajları neler? Maça çıkınca çok korkuyorum mesela. Yenilirsem akşam evde çünkü azar var. Mutlaka bu oluyor. Bir de başarısız olmak istemiyorsun çünkü sporcu bir ailenin içerisinden geliyorsun. Yani aileni o duruma düşürmek istemiyorsun. Zaten hani her sporun bir sonu var. Belli bir yere kadar spor yapabiliyoruz. Belli bir yaşa kadar spor hayatımızı devam ettirebiliyoruz. Doğal olarak düzgün bir hayat standartlarımızı sürdürebilmemiz için işe ihtiyacımız var. Öğretmenliği çok seviyorum. Severek yapıyorum. Zaten milli takım sporcusu olduğum için Avrupa Dünya derecelerimden dolayı öğretmen olarak atandım. Bunu da bizi izleyen bütün kardeşlerimize boks branşını bu konudan dolayı öneriyorum. Zor olan yönlerim işte atandığımız yerler tam olarak bizimle bağdaşmayınca antrenman yapma konusunda biraz problem ve sıkıntı yaşayabiliyoruz. O yüzden milliler daha güzel yere atanırsa sevinirim. <laughs> Ben küçük bir ilçede öğretmenlik yapıyorum. İlk oraya öğretmen olarak atandığımda ben gitmeden benim ismim gitmiş. Gittiğimde bütün okul tahtalarında benim resmim vardı. Ve öğrencilerimin hepsinde imzalı forma var. Hepsi imzalatıyorlar bana formalarını. Ve bu sene 12. sınıfların dersine girdim. Şu an 8 tane öğrencim spor bilimleri fakültesine hazırlanıyor. Parkur kurslarına da gidiyorlar. Ben onlara kendimi bir idol olarak görüyorum. Hatta öğrencilerimin demesine bakılırsa hocam bir daha buraya bir Avrupa dünya dereceli sporcu gelmez. Siz buradan gitmeyin biz sizi değerlendirelim diyorlar. Benim idolüm aslında yan yana fotoğrafımız da var. Evde çerçevede duruyor. Bütün boks camiası bilir. Katie Taylor vardı. Olimpiyat şampiyonu kendisi. Şu anda da profesyonelde WBC dünya şampiyonu. Aynı zamanda sürdürüyor. Ben de onun yolundan şu anda devam ediyorum.
Bizim ülkemizde şöyle bir şey var ya, kadın yapamaz. Kadından boksör mü olur? Kadın dövüşebilir mi? Ama son yıllarda işte milli takım arkadaşlarımız var. Buse Naz Sürmeneli ablamız var. Buse Naz Çakıroğlu. Bunlar olimpiyat şampiyonu, olimpiyat ikincisi sporcular. Kendilerini televizyonda göstererek biraz daha bu ön yargıyı kırdılar. Aynı şekilde biz de hem amatör arenada hem profesyonel arenada devam ettirerek bu ön yargıyı kırmaya çalışıyoruz ülkemizde. Son yıllarda ben %80, %90 bir artış olduğunu düşünüyorum. Bayanlar için bence çok güzel bir spor. Sadece bu spor amaçlı söylemiyorum ama boks aslında bir savunma sporu. Çünkü ülkemizde ve dünyada çok fazla dışarı hayatımızda olaylar olduğunu görüyoruz. Yani bence herkes kendini savunmayı öğrenmeli.
Boks sporu için söyleyeyim. Boks sporu için 2000'li yıllarda tamamen içimize gelmeye başladı. İlk başlarda çok fazla zaten sporcu yoktu. Hatta birçok turnuvada, birçok maçlara gittiğimiz zaman sporcu madalya sayısı sporcudan fazlaydı. Ama şimdi Urguya'nın az önce de söylediği gibi Busenazlar gibi, işte Esra gibi, Hatice gibi birçok sporcuların başarılı olması arkadan gelen genç sporcuların bu işe daha fazla meyletmesini, daha fazla yönelmesine sebep oldu. Şu anda Türkiye'de kadın boksu çok iyi durumda. Çok daha iyi duruma gelecek. İlerliyoruz. Az önce söylediğim gibi şampiyon olmak çok kolaydı. Yani son 10 senedir boks branşında dereceye girmek, şampiyon olmayı artık bir kenara bırakıyoruz. Dereceye girmek çok zorlaştı. Yani bir sporcunun şampiyon olması neredeyse imkansızlara yaklaştı ve rekabet ortamı o oranda arttı. Rekabet oranı arttığı için de daha çok rağbet ediliyor. Şu anda erkeklerden daha başarılılar. Zaten olimpiyat branşında da öyle. Dolayısıyla kadınlar için iyi bir durum, iyi bir çalışma ortamı olursa çok daha iyi yerlere gelebileceklerini düşünüyorum.
Samsun'da sevilen ve sayılan bir sporcu olmak benim için gurur veriyor. Bu kadar büyük bir organizasyonu hocam sayesinde buraya getiriyoruz. Kendi evimizde oynayacağız ve Samsunluların beni yalnız bırakmamasını istiyorum. Hep beraber tribünde olalım.
Tarihe tanıklık etmelerini istiyorum. Tarihin en önemli günlerinden bir tanesini yaşayacaklar. Yaşayacakları bu günde televizyon ekranlarından değil de canlı olarak seyretmeleri onlar için muhteşem bir gurur, muhteşem bir sevinç, muhteşem bir ambiyans ortamına girmiş olacaklar. Tabii ki bu bizim için de büyük bir gurur olacak. Bir tarihi yaşayacaklar. Hep beraber birlikte inşallah bu tarihi yaşayıp göreceğiz neler olacağını.
Alacağız hocam. <laughs>